Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Sims Mobile oynayacağız. Sims Mobile'in ikinci bölümünde devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bir saniye biraz yavaşlattırayım şunu. Heh. Arkadaşlar ben yanlışlıkla şeye atladım. altıncı seviyeye atladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün beşinci seviyedeydik ama bugün yanlışlıkla altıncı seviyeye atladım. Hem bu bitti. Çiçek Öztürk bitti. Görevini bitirdi. Bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi seviyedeyiz ve artık evlenebiliriz. Anlaştık. Şöyle gördüğünüz gibi. Süper. Ve daha oraya gidelim. Bulut işini bitirdi. Ondan iş yaptık. Gelsin diye şey. Yani hal olsun diye diyeyim. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi arkadaşlar eve gidiyoruz hemen. Eve gidelim hemen hemen. Şimdi. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Birinci bölümde altı sev beş altı seviyeye kadar geldik. İkinci bölümde evleniyoruz yani böyle bir şey olamaz. Bu kadar basit olamaz. Evet arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Çevir, çevir. Koy. Süper. Bir arkadaşlar ücretsiz mi? Yok lan, paralıymış. Ay iki verdi, parasız olaydı. Paralı ne? Şu olsun. Başlat, evet. Bir saniye arkadaşlar. Tutup lan. Bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bastık şuna, o büyük gün hayalini kur dedik. Bir saniye, evlen yok mu ya? Yok ya, evet şimdi. Arkadaşlar şimdi bir saniye görevler gelmesi lazım. Niye gelmiyor lan? Heh. Evde evlenme teklif et. Etkinliğini tamamla. Doğru arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dördüncü seviyeye gelmemiz lazım. Gel buraya.
Bir arkadaş uyur gitti lan. Cilveyi. Kafede il buluşma. Haydi gidelim. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu, bu bölümde evlenemeyeceğiz çünkü çok uzun sürecektir. Falan yapalım şöyle. Böyle böyle falan. Hadi beğen lan. Beğendi arkadaşlar. Eğer istiyorsa beğendi. Sadece bakırsa arkadaşlar dökecek yani, beğenmeyecek. Bir saniye beş saniye kaldı. O saniye bitsin. Sonra basayım. Aynen sekiz dakika bastım, tamamlandı. Çok kolaydı. Arkadaşlar bakın. Aynen böyle yapalım. Ne yaptım? Ananı s**eyim. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Oyunu sileceğim. İlk çekeceğim. Çünkü eğer gizli aşk yaşarsaydık evlenemeyeceğiz. O yüzden kusura bakmayın. Ben oyunu silip yeni kattan çekiyorum. Kurtarıcı yaptık ama sıkıntı şu, şu an dördüncü seviyeyim ve evlen anca e, şey yedinci seviyede evlenebiliyoruz. Ha, ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Böyle hız takılma falan diye devam edeceğim. Arkadaşlar e, ve lütfen e, ben videoyu durduracağım. Sizin yani ben çok kendi kendime oynayacağım. Ama siz boşuna dakika, dakikalarınızı bunun için harcamayın. Harcamayın oğlum. Bunu göstermem lazım. Ben de videoyu açacaktım. Şuna, şuna bakalım olacak mı diye size göstereyim. Beğenmedim. Neyse videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık ilişki kurtarıcı yaptık. yedinci seviyeyiz. Bir saniye, yedinci seviye değil miyiz? Yani yedinci seviye neden olmuyor? Hı. iki saatlik şey. Şimdi yapalım. Yeni ilişki falan diyor. Lan bizimkisi yeni değil lan. Bizimkisi yeni değil ha. Sensin yeni. Oğlum nerede lan bu görev he? Bir düğün tarihi belirle. Böyle yaptık. Kontrol.
Gidelim. dört saatlik mi? Kötü olan bizim enerjimiz yok. <clears throat> Harcıyorum siz parayı, yapacak bir şey yok. Sizin için size feda olsun paralar. Yapamadık. Hadi lan. Bir daha deniyorum. Haydi. Oldu, tamam. Puh ya. Bu bitti. Şimdi sıra bunda. Haydi lütfen ol. Ol, oldu oldu oldu, süper. Bakayım yok mu? Yok.
Kahretsin ya. Satın al desek arkadaşlar alamıyorum çünkü yetmiş beş para vermemiz lazım. Keşke şöyle bir şey olsa, yirmi beş yer iki tane al falan olsa. Olsa öyle süper olurdu. Ama yok. Lanet olsun. Ben de oyuna para yatıramıyorum. Yatırsam yatırırım. Şu iki yüz ellilikten direkt yatırırım. Alırım. Alırım. Şundan iki tane. Mis. Neyse bu on beşi de verdim size, feda olsun ya. Sizin için ya. Sizden değerli mi? Bu kesin başarılı olacak. Olmadı. Arkadaşlar bunun başarısız olması imkansızdı. Ne? Çok saçma ya. Ben şimdi e, düğün şeyine devam ediyoruz. Bir saniye şunu git. Yani gördüğünüz gibi şu şu gördüğünüz gibi biz üçüncüdeyiz. on dört, on dört, on dördüncüyü de tamamladığımızda artık evlenebileceğiz. Çok süre alacak arkadaşlar. Acaba ben şöyle mi? Video dışında mı halletsem bu şeyleri? Yoksa bence arkadaşlar. Allah Allah. Bence sizle birlikte yapalım. Çünkü sonra diyeceksiniz abi biz yapmayı bilmiyoruz, nasıl yapacağız diyeceksiniz. Ulan. Ulan hadi bir tane özel gelsin be. Bu da birden. Heh, bu da bir. Yapıştırdık bunu da. Süper. Buna geldi mi? Yok, buna hata var. Arkadaşlar e, bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz ama yapılmış bir şekilde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.